Son 20 yılda ülkemize kazandırdığımız güçlü birikimin üzerinde Türkiye yüzyılını yükselteceğiz. Bunun için 2023 çok büyük önem taşıyor. Türkiye'nin müreffeh yarınları için 85 milyon olarak hep birlikte bu imtihanı alnımızın akıyla vermemiz gerekiyor. Siyasetçi ve medyasıyla, yabancıların da yakından takip etti. Bugün gazeteciler sordu bana. İngiliz The Economist bizimle ilgili gene bir şeyler söylemiş. Dedim ya, Türkiye'nin kaderini İngiliz The Economist mi belirleyecek? Benim milletim belirleyecek, milletim. Benim Mehmet'im, Ahmet'im, Hüseyin'im, Hasan'ım, Ayşem, Fatma'm, Hatice'm onlar belirleyecek. George kim ya? Helga kim ya? Onlar kendi ülkelerinin şu anda kaderini belirleyemiyor. Millet sokakta aç, açık, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Fransa öyle, İngiltere öyle, Almanya'sı öyle. Ama Türkiye böyle. 2023'te hata yapma lüksümüz yok. Ülkemizin yeniden eski Türkiye'nin kavga ve kriz iklimine sürüklenmesine izin veremeyiz. Evlatlarımızın geleceğini daha şimdiden kaos mimarlığına, kriz tellallığına soyunanların insafına terk edemeyiz. Meydanı milletimizin gurur kaynağı olan savunma sanayi göreve geldiğimizde ne kadar yerliydi? %20. Şimdi ne kadar? %80. Nereden nereye geldi? Bu çalışarak oldu. Yatarak olmadı. Şimdi dünyanın değişik yerlerine İHA'larımız gidiyor. SİHA'larımız gidiyor. Akıncılarımız gidiyor. Daha neler neler gidecek. Artık güçlü bir Türkiye var. Yunanistan şöyle demiş, bu böyle demiş. Bak diyorlar ki bu Tayfun diye bir füze Türkiye üretti. Ama işte bu Atina'yı vurursa ne olacak? Ya bizim Atina'yı vurmak gibi bir derdimiz yok. Yeter ki siz akıllı olun. Adaları silahlandırmaya kalkarsanız biz eli kolu bağlı mı duracağız? Bak Miçotakis, gene sağda solda konuşuyorsun. Şunu iyi bil. Eğer bir yanlış yapmaya kalkarsan çılgın Türkler yürür, bunu bilesin.